Maddesine geldik. yedi dört maddesi.
Hı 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 hı.
Ekesel'le beraber artık her yerde iletişim oldu.
Evet, önemli. Kesinlikle önemli. Önceden hani sadece iç iletişim vardı ama şimdi iç iletişim ve dış iletişim.
Evet. Neden ayrım var? Mesela niye böyle bir ayrıma gitmiş ve biz burada neyi kontrol edeceğiz? Biraz bilgi alabilir miyim?
Evet. Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. İç iletişimde e, en önemlisi iç iletişim dediğimiz işte gıda güvenliği yönetim sistemi etkinliği sürdürmek için aslında kurula, kuruluş gıda güvenliği ekibinin belli aralıklarla çalışmalarını gözden geçirmesini istiyor.
Hı hı.
Dış iletişimde de hani işte müşteride, tedarikçiydi, yasal e, kuruluşlarda falan otoriterle olan bağlantıları, şikayetler falan vesaire onların hani gözden geçirmesi ama e, tabii bunlar da tanımlı olacak.
Hı hı. Otoriteler.
Kim ne yapacağını, ne edeceğini belirtecek.
Hı hı.
Gıda zincirindeki evet ilgili taraflar açık bir şekilde tanımlanmış olması lazım.
Acil durumlar.
Ama iç iletişimden önemlisi gıda güvenliği ekibi. Gıda güvenliği ekibinin mutlaka e, değişen güncellemeleri e, mutlaka gözden geçirmesi lazım.
Hı hı.
Aynı şekilde bunu yönetimin de üst yönetimde yönetim gözden geçirme toplantısında girdi olarak konuşması gerekiyor. Gıda güvenliği ekip toplantılarında mesela birçok konular konuşuluyor. E, işte ürün analizlerinden tutun, işte sistemin güncelliği, ham maddeler, üretim tesisleri, bunların detaylarının olduğu bir toplantı kaydı gö- görmek istiyoruz.
Hı hı.
Senin de mutlaka karşılaştığın problemler olmuştu. İşte toplantı önümüze geliyor ama işte bir önceki toplantıyla bir sonraki yapılan toplantı aynı olabiliyor.
Hı hı.
Çok etkin konuşulmamış olabiliyor. Hani yönetim gözden geçirme toplantısı olduğu gibi. Burada birçok aslında orada ekibin bile o sistemi ne kadar kontrol altında tuttuğunu aslında o ekip toplantısında görüyoruz. O yüzden buradaki e, ekibin bu toplantı gündem maddelerindeki konuştuğu her şey aslında bizim için çok çok önemli. Bunu da sağlayan firmalarımız da var keza. E, sen neler eklemek istersin son olarak?
Ee, iletişim planı benim ana gerekliliğim.
Evet.
Şimdi uygulama kontrollerine gelmeden uygulama kontrolünü biraz sonra bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Önce bir iletişim planı, iç ve dış iletişimde kimler, kimler irtibata geçecek, nasıl olacak, nasıl yönetecek?
Hı hı. Hı hı.
Ben önce bir plan dahilinde oluşturulmasını, bu planın varlığını firmada sorguluyor olacağız.
Bir plan dahilinde. Evet. Hı hı.